Ne dedim ben sana? Ne dedim ben sana, o delikten çıkma dedim. Ramo'yu hafife alma dedim. Ama ne oldu? Adam seni gebertiyordu az daha.
Ya Ramo kim ya? Ramo kim? Onun aldığı nefes kadar benim leşim var ya. <laughs> Allah Allah ya. Şş, boş ver sen şimdi Ramo'yu. Ne zaman giriyoruz bunların inlerine onu söylesen. Bitirelim şu işi.
Ya Allah aşkına sen benim söylediğim yere git yeter. Sibel sana açacak geçidi. Bu kadar, tamam? Tamam.
Lan koynunda yılan beslemiş yılan. Bak hele. Lan bu kız şimdi Ramo'ya aşık maşık olur, bizi bırakmasın tünelin ucunda.
Çak çak çak, sen içeride iyice ağız ishali olmuşsun Ceyhan ya. Ayıp ayıp.
Asıl ishal o Alpay. Nerede o? Niye gelmedi seninle?
O ben bu işte yokum artık dedi. Arazi.
Sebep?
Yavuz Bey uyarmış. Bu işte parmağın varsa çek demiş.
Vay. Korktu tabii. Onun o parmağını var ya.
Aynen öyle. Biz işimize bakalım şimdi, boş ver. Söz verdiğim gibi paranın devamı arkada. Şimdi sen de sözünü tutacaksın mı? Artık.
Eyvallah kardeş.
Daha önce konuştuğumuz gibi. O Ramo'yu indirecek, sen de onu.
Emrin olur abi.
Hadi.
Sen de baban gibisin. Sıkmayı gördü mü gözü başka bir şey görmez. Kankanı çekermiş.
Boğazına dizdiler ama.
Öyle. İki lokmayı çok gördüler. Hatırladın mı?
Babamın bu.
Gözüm gibi baktım buna. Aslında düğünde verecektim de bir sürü saçma sapan şey oldu işte biliyorsun.
Amca sen bunu al. Sana kardeşinden yadigar.
Kardeşimle iyi hadi gel bana sensin. Kardeşler.
Çok şükür. Bu yaşa kadar gözüm gibi baktım size. Hey, bende kalsın. Öldüğün vakit alırsın.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin amin. Amma kaynattınız orada. Çok mu özel konuşuyorsunuz?
Oğlum aile arasında özel olur mu lan?
Amca sen bizi sevmiyor musun ya? Hep Ramo Ramo.
Hepinizin yeri ayrı oğlum.
Ha bizi küfürlü seviyor.
Hadi biz gidelim. Yenge ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Anam.
Anne.
Sibel. Yavrum. İyi misin?
İyiyim.
Ben hiç bilmiyorum o evde ne haldesin. Ne yapıyor onlar böyle eziyet falan?
Anne saçmalama, ne eziyeti? Bir şey yaptıkları yok. Aksine iyi davranıyor insanlar, el üstünde tutuyorlar.
Elleri kırılsın. Ya ben 2 dakika dayanamadım. Sen nasıl sabrediyorsun o adamla yaşamaya? Bana bak. Dokundu mu sana?
Hayır, ne dokunması anne? Bu gece her şey bitiyor. Tamam mı? Yarın kendi evimde olacağım burada. Sakin ol.
Ellerine sağlık Melika kızım.
Afiyet olsun.
Senin.
Nedir bu?
İmzalaman yeterli. Düğün hediyem. Petrol istasyonu. Hem de yasal.
Alpay'la konuştunuz.
Bunda bir şey yok evlat.
Sen de benim damadımsın. Cengiz de böyle başladı zaten.
Ben Cengiz değilim. İstasyon ne ki? Dünyayı verseler tamah etmem.
İnadı bırak. Cengiz'i öldürdü. Babanın öcünü aldı. Kim öldürünce için soğuyacak? Ha beni mi? Ha ben de sana şunu söyleyeyim. Ben de Cengiz değilim.
İyi işte. Sen Süleyman'sın, ben de Ramo. Herkes kendi olsun.
Yanlış yapıyorsun evlat. Benimle aranı iyi tut. Savaş başladığında herkes huzurlu, sakin günleri arar. Ne diye kız alıp verdik ha? Barış için yapmadık mı?
Barış için. Evet. Bunlar da Barış'ın resmi zaten değil mi? Söyledim, inanmadın. İspatın varsa getir önüme koy dedin, getirdim koydum işte. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Hayırdır baba? Bizi çağırmışsın.
Fatoş nerede?
Çıkmıyor ki odasından. Niye sordun?
İyi. Konuştuklarımızı duyarsa hiç iyi şeyler olmaz.
Ne oluyor dedi. Ramo niye gitti öyle birden, ablamı da almış götürmüş daha göremeden.
Bu herif yüzünden. Halef.
Bir şey anlamadım ki ben. Ne var bunda? Halef'in yanındaki adam kim?
Ceyhan Kuş. Sen bu herifi tanımıyor musun?
Yo. Nereden tanıyacağım ki? Gördün mü ki ömrümde?
Ne sen ne can.
Ha bu şey ya. Ceyhan doğru. Da Halef'in ne işi var bu adamın?
Bu ikisinin buluştuğundan haberiniz yok öyle mi? Yani sizin bu işle bir alakanız yok değil mi?
Baba Allah'ını seversen gene başlama. Ya ne malum bunun yeni olduğu? Belki eskiden çekildi. Adam zamanında bizim yanımızda çalışmıyor muydu?
Neslihan, beni torunumla yalnız bırak. Neslihan, lafımı ikiletme. Konuş bakalım.
Vallahi ben sana ne anlatayım dedem? Hiçbir şey bilmiyorum ki ben.
Bak, Halef'i sorguya alacağız. Kimle işbirliği yaptıysa tek tek isimlerini bize verecek. Eğer bu isimler arasında senin de adın varsa ailene çok büyük bir kötülük yapmış olur. Bir süre sonra başına geçmeyi düşündüğün aile. Bu yüzden şimdi ne biliyorsan anlat Neco.
Konuş lan! Ceyhan bu gece Ramo'ya saldıracak.
Nasıl?
Gizli bir tünel var, eve açılan. Ablamın oğlunun.
Sibel de mi bu işin içinde?
Bırak öldürsünler dedem. Bırak öldürsünler. Ramo ölürse bize kim hesap soracak? İşte Ceyhan'a kalır. Biz de babamın intikamını almış oluruz işte.
Ne oluyor ya? Niye durdun?
Senin haberin var mıydı Sibel?
Neyden haberin var mıydı? Ne diyorsun?
Sibel. Bak bana istediğini yap. Ne istiyorsan yap. Buna hakkın var. Ama sana yalvarıyorum. Bunları ailemden uzak tut.